Herkese merhaba arkadaşlar, ben The Lusser. Bugün sizlerle birlikte hangi anime karakteri senin ruh ikizin adlı o ne diyor testini çözeceğim. Başlayalım o halde. Sence senin özel gücün ne? İnsanlarımı peşime takıp insanlarımı evet insanlarım taşı İnsanları peşime takıp bir işlere girişmek benim özel gücüm değil. Altıncı isim özel gücüm bence. Değil. Zekam bana özel ve büyük bir güç. Bence bence. Bence. Duygularını belli etmekte zorlanır mısın? Hmm. İstesem de belli edemiyorum mesela. Biraz daha yatkınım. Herhalde bu en havalı duran bu olduğu için. Bu arada izlediğim animeler baya fazla. One Piece'in altı yüzüncü bölümünde miyim ne? One Piece'in. Ee, işte Attack on Titans bekliyoruz. Tokyo Ghoul üçüncü sezon bekliyoruz. Naruto izledik. Noragami izledik. Akame ga Kill izliyorum şu an. on, on ikinci bölümündeyim galiba. Neyse. Ee, peki işte veya okulda takım oyuncusu musun yoksa tek tabanca takılanlardan mısın? Ben her ikisine yatkın değilim. Takım oyuncusu pek değilim. Tek tabancayım ben daha çok. Peki aşağıdakilerden arasından en başarısız olduğun şeyi seçmek istiyoruz. Bu arada seçmeni istesek. Bu arada Death Note'u da izledim. Söylemeyi unuttum. El. Dedektif kardeş. Bırak benim peşimi, tamam mı? Dudağa bak. Dudağa bak. Sağlıklı beslenme, iyi uyku, öfke kontrolü, ciddiyet. Ciddiyet herhalde. Boş zamanlarından bahset biraz bakalım. Neler yaparsın? Arkadaşlarımla takılırım. Bir şeyler okup kendimi geliştiririm. Bol yemek, bol uyku. Bunlar dışında faaliyetlerim oluyor. Peki tam olarak şu an ne yapmak isterdim? Yemek yemek, <laughs> uyumak, internette surf yapmak, işime gücüme bakmak. Tam şu an yapmam gereken bu çünkü. Bu herhalde. Son sorumuz açık. Adalet mi, intikam mı? Adalet mi, intikam mı? Bak bu zor soru işte. Ya ikisi de. Bir adalet diyeceğim, bir de intikam diyeceğim. Aynı kişi sen hep. İntikam diyeyim. Yagami Light. L. İkisi de Death Note'tan çıkıyor yani. Hmm. Evet beyler, geldim. Ee, L çıktı bize. Ben yani daha çok Neyse. L L değil de L falan diye okunuyor. Farklı okunuşları var. Bu reis, dedektif bu. Spoiler vereyim mi desem şimdi vermek istemem. Çünkü izleyenleriniz vardır aranızda büyük ihtimalle. Neyse. Bugünlük bu kadar. üç video attım. Yeter. Değil. beş video atacağım. Ya da dört. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen ee, eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olup diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.